Hallo. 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 Hallo.
When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me.
What is your name? Önce hello diyor. Hello'nun merhaba olduğunu söyledim. Hello merhaba. What is your name? Burada ne diyor olabilir? Bak oğlum oradan soruyor. Ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Hallo. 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 Hallo.
Teşekkürler ederim efendim.
Dört, dört.
Allah canını almasın, aynalı boyaymış efendim.
Demek ki E D alan sıfatlar arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın. İngilizce'de her, her sıfat arkadaşlar bakın ne yapmak zorunda değil. Muhakkak E D veya I N G almak zorunda.
Hallo. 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 Hallo.
Doesn't matter for us, for me. Big games are easier than the other games.
I'm cleaning my closet.
Hallo. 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 Hallo.
Two goals, you're the hero. How does it feel today?
A hero. <laughs> Yeah, today very important because we lost three games, five points, and then after two games away.
Very big cat. <laughs> You.
Most popular one was art lessons because you can create a thing, uh, you can uh, express your feelings, your way.
Ladies and gentlemen, it's a privilege for me to be here with you in Bucharest on, on to speak and to speak on behalf of A K Party. First of all, I would like to congratulate Mister Wilfried Martens for his re-election to the presidency E P P.
Will be.